Bırakmak istiyorum da kahveyi sigarası içemiyorum.
Bir kere bıraktım, 3 kilo aldım.
20 kilo verdim. Ya benim içtiğim çok hafif.
Bu yaşadığım
Bir gün bırakırım ya. Daha çok vakit var.
Maalesef çok geç.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Bırakabilirsin.org.
Efendim herkese iyi akşamlar. Ereğli Haber Merkezi Ana Haber Bülteni'nde canlı yayınla karşınızdayız. Günün ön plana çıkan ayrıntılarını sizlerle paylaşacağız. Değerli izleyenler, önce tarım diyelim. Dün akşam bültenimizde Ereğli Ziraat Odası Başkanı Abdullah Çelik'i ağırlamıştık canlı yayında. Önemli konulara değindi. Süt ve et sorunlarından bahsetti. Üreticilerin sıkıntılarına değindi. Kullanmış olduğu bir cümle dikkat çekti. Abdullah Çelik, işletmeler boşalıyor, süt üreticileri zarar görüyor dedi. Çelik'in bu açıklaması bugün Ereğli'de de geniş bir yankı uyandırdı. Şimdi dilerseniz dün akşama gidelim ve Abdullah Çelik'in söylemiş olduğu o önemli cümleleri tekrar ekranlarınıza taşıyalım. Şimdi önemli bir konu var Sayın Başkanım.
Evet.
Özellikle et ve süt üreticileri efendim fiyatlar noktasında şikayetçi, yani biz medya mensuplarına da geliyorlar. Yem fiyatları ona keza.
Evet, evet.
Yani ne olacak bu et ve süt üreticilerinin hali? Ereğli'de birlikler üzerine düşeni yapıyor mu efendim?
Özcan Bey, Ereğli'de zaten bir birlik yok benim gördüğüm ortada. Kimse yok ki. Hani üzerinde düşeni yapacak bir birlik yok ortada. Benim gördüğüm, siz gördünüz mü hiç?
Damızlık birliği var efendim.
Damızlık birliği zaten Konya Birliği. Bizim birliğimiz ama Konya yani merkez birliği. Tabii biz de ona bağlıyız. Ama Ereğli'mizde kalkıp da ya ben sütü savunayım, ben şunu savunayım diye bir birlik var mı ortada? Yok. Kim savunacak bunu? Bize düşüyor. Ziraat Odası olarak yani bizim genel başkanımız da bu işlerden zaten Türkiye genelinde de zaten o uğraşıyor. Yani ortada birlik var ama çoğu yerde de şey yok. Ya arkadaş bakın Özcan Bey, madem sütü açtınız ben size bir şey göstereyim.
Birlik yani süt, ocak. Neymiş? 3.05. Kendi süt fiyatım. Panko Birliği'ye veriyorum.
Hı hı.
Ocak, Şubat, Mart 3.05'ten vermişiz. Hatta Nisan'ı da vermişiz. Özcan Bey, Mayıs, Haziran 2.98'e düşmüş. Bak. Dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ay. Bak. Neye düşmüş? 2.98. Hayırdır arkadaş? Sütüm 2 kuruş, 2.30 kuruş, 50 kuruş şey düşmüş. Fiyatını düşürmüşler.
Yükselmesi gerekirken düşüyor.
Yükselmesi gerekirken bak Ocak ayına dikkat et, 3.05, 3.05. Ondan sonra devam edelim. Temmuz, Ağustos, Eylül. Buradaki şey ne biliyor musun Özcan Bey? Burada süt desteği 4 kuruş.
Buyurun efendim.
Burada 2 kuruş 2 kuruşunu şey çekiyor. Bakanlık çekiyor. 2 kuruş şey, bizim fabrikacı arkadaşlarımız. Hani et süt kurumumuz var ya.
Hı hı.
2 kuruş onlar üstüne ekliyor ve ben Eylül ayına kadar, Ocak'tan bugüne kadar, çünkü kendi faturam olduğu için onu gösteriyorum. 20 kuruş da zarar etmişim, zamı bırak. Devletin desteğiyle ileri geri çekilme. Basbayağı benimle dalga geçmiş bunlar.
Oho, bunun yanında yemedi sürekli.
Şimdi Özcan Bey yeme ayda 4 geliyor. Emin ol ben şu yemden geldi mi, yemciden mesaj geliyor ya. Yemcinin mesajını açmaya korkuyorum ya, acaba kaç verdiler diye. Geçen hafta yemciden bana mesaj geldi. Ne günüydü? Ya cuma gün ya perşembe gün. Ya bugün bir daha geldi 6 TL. Biz onlar artık yetişemiyoruz. Ve bize gelen fatura burada. Ocak'tan Eylül'e kadar şu an benim sütüm, kendi çiftliğimden başlayayım, 3.23 kuruş.
Hı hı.
Ve ben bunu Ocak ayında 3.05 kuruştan parasını almışım. Ve orada destek de farklı. Şimdi sevgili et süt kurum başkanlarımız toplanıyorlar. Oradan alıyorlar. Oraya bindiriyorlar. Buyursunlar. Bunu aksini iddia edebilen varsa gelsin benim yanıma. Fatura burada. Ben Panko Birliği'ye veriyorum sütümü. Panko Birlik de orada. Aldığımız hesabı kestiğimiz hepsi burada. Ben ne kar etmişim? Ya bu aydan, Ocak'tan Eylül'e kadar 20 kuruş da paramı düşürmüşler. Benim işletmemde. Şimdi yeme her ay 4 zam gelmiş. 6 aydan 6 aya et süt kurumu toplanacak Allah izin verirse süte zam verecek. Desteği arttıracak 2 kuruş. Şeyden çekecek 2 kuruş. Olmaz ki ya. Ben bunu üretemem arkadaşlar. Bu şartlarda şu an ben bunu zor üretiyorum zaten. Hemen hemen bir sene, 1,5 senedir de bu işletme zarar diyor. Hayvan sayımda gittikçe düşüyor. Bak işletme zarar ediyor diyorum. En kötü şartlarda çıkarayım. Bizde her şey tartılır. Yani büyük işletmelerde döktüğüm 1 kilo ürün bile tartılır, makineye dörtülür. Ya benim döktüğüm yem belli.
Verdiğim süt de belli. Bir yıllık kestiğim, beslediğim hayvan da belli. Buyursun, hiçbir şey anlamıyorum ya hiçbir şeyden. Buyursunlar. Bir gösterelim. Gelsinler çiftliğe bir otursunlar. Ben yemi dökeyim, tartayım. Sabah da sütü sağayım, akşam da sütü sağayım. Bunu sütçüye veriyorum. Kilosu belli, gramı belli. Bana bir para kazandırsınlar. Bırak para kazanmayı. Ben şunu istiyorum. Ya para kazanmadan vazgeçtik. Bari zarar etmeyelim. Zarar ettiriyor. Şu an süt zarar ettiriyor hocam bey. Yani cidden süt zarar ediyor. Yani bunu bakanlığımız da biliyor. Geçen işte Halil Bey, Leyla Hanım toplandılar bakanlık düzeyinde. Bakanlık da biliyor bunu, bizim zarar ettiğimizi. 2020'de ben Bakan Bey'le Konya'da görüştüğümde aynı şeyleri söyledim. Bak kötüye gidiyor. 2018'de hayvan bitti bu ülkede ve 2018'den 2021'e kadar biz ithal yaptık. İthal getirdik ve yeni oluştu ve bu bir, bir buçuk yıl içinde de şu an geri takla attı. Ne olacak bu? Ne kadar dayanırım ki? Bugün gelen bir iki tane arkadaşım geldi. Emin ol yazıhanede biraz oturdum. İkisi de diyor ben boşal diyorum. İşletmeler boşalıyor artık. Boşalan bir şeyi doldurmak emin olun çok zordur yani. Bugün markete gittiğinde tereyağı kaç lira? En kötü 80 bin lira. Doğru mu?
Evet.
Peynir kaç lira? Bu arkadaşlar benim burada 20 kuruşta zarar ettiğim şeyde. Bu arkadaşlar kaç sefer zam verdi biliyor musun? Süt ürünlerine. Ya böyle olmaz bu. Şimdi sanayici kafasına göre ham maddeye zam geldi koy. Mazota zam geldi koy. Ya biz de mazot yakıyoruz, biz de elektrik yakıyoruz. Yani bu bizim mazotumuz çiftliğe, bizim elektriğimiz, bizim giderimiz yok mu?
Efendim izledik hep birlikte. Ereğli Ziraat Odası Başkanı Abdullah Çelik oldukça iddialı konuşuyor. Bir sivil toplum örgütünün başkanından da bu sözleri duymak gerçekten de zor ama dobra dobra konuştu Abdullah Çelik. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ara ara hem ana haber bültenimizde hem de farklı programlarımızda hem sivil toplum örgütü temsilcilerimizi, yani oda başkanlarımızı hem de Ereğli'yi yöneten yöneticilerimizi ağırlamaya devam edeceğimizi belirtelim. Değerli izleyenler, gün içerisindeki detayları ereğlihaberleri.com haber portalımızdan da takip edebilme imkanınız olduğunun altını çizelim. Ereğli hani ne ile meşhurdur? Beyaz kirazıyla, siyah havucuyla. Peki Ereğli'nin elmasının kaç ülkeye ihraç edildiğini biliyor musunuz? Konuyla ilgili Ereğli Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü yazılı bir açıklama yaptı. İşte Ereğli elmasının ihraç olduğu o ülkeler.
Ereğli, elma üretiminde de adından söz ettiren bir kent. İlçemizde toprak yapısının ve iklim koşullarının uygunluğu nedeniyle yaygın şekilde üretimi yapılan elma, çeşitli ülkelere ihraç edilerek ilçemiz ve ülkemiz açısından döviz girdisi sağlıyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü Ereğli'de elma üretim noktasında bilgi verdi. 2021 yılbaşından bu yana Tarım ve Orman Müdürlüğümüz tarafından bitki hastalık ve zararları açısından tarladan ambalaja kadar tüm safhalarda kontrol ve muayenesi yapılarak bitki sağlık sertifikası düzenlenen 3518 ton çeşitli cins ve nitelikteki elmanın başta Irak, Libya ve Hindistan olmak üzere 10 farklı ülkeye ihracatı sağlanmıştır denildi. Bereket kokan ilçemiz topraklarında yetiştirilen her üründe olduğu gibi elmada da kalite ve verim açısından iyi sonuçlar alınmakta. İhracat ile ilçemiz ve ülkemiz için gelir sağlamaya yönelik girişimlere katkılarımız devam etmektedir. İlçemiz için ne kadar güzel, ne kadar sevindirici bir haber. Bir tarım ve hayvancılık şehri olan Ereğli'de benzer ürünlerin ya da farklı ürünlerin daha çok ülkelere ihraç olmasından yanayız. Rabbim üreticimizin yar ve yardımcısı olsun. Değerli izleyenler, gelen mesajlar var. Ara ara bültenimiz içerisinde canlı yayında bu mesajları sizlere aktarıyorum. Nezadiye Hanım demişler ki Ereğli'de doktor yok, randevu alıp da gidemiyoruz. İki gündür randevu alacağım ama uğraşıyorum, bir türlü alamadık, lütfen dile getirir misiniz demişler. Peki hanımefendinin talebini sizler ile paylaşıyoruz, yetkililere iletelim. Konya Büyükşehir Belediyesi her salı günü Ereğli Millet Kıraathanesi'nde güzel bir çalışmaya imza atıyor. Kızılay ile yapılan işbirliği kapsamında kan bağış kampanyası düzenleniyor ve özellikle Kızılay yetkilileri Konya ilçeleri arasında en çok kanın Ereğli'nin verdiğini ifade ediyor. Kızılay tarafından Ereğli Millet Kıraathanesi'nde kan bağış kampanyası düzenleniyor. Haftada bir gün gerçekleşen kampanya ile ilgili Millet Kıraathanesi yetkilisi Murat Tatlısu bilgi verdi. Tatlısu, Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Ereğli Millet Kıraathanemizde Kızılay'ı misafir ediyoruz dedi ve şunları ifade etti.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Kızılay'ımızın talebi üzerine biz kapılarımızı açıyoruz. Şu an için her salı günleri Kızılay'ımız buraya gelip sabah 10, akşam 5 üzeri kan alma işlemi yapmaktadır. Ereğli halkı olarak gerçekten Kızılay'ımızla hani görüştüğümüzde kan potansiyel olarak çok yüksek bir yer.
Bildiğimiz kadarıyla, tabii Kızılay'daki arkadaşlar daha detaylı bilgi vereceklerdir. Yıllık 3000 civarında, 3000 ünite civarında Ereğli'de kan veriyoruz. Ereğli Devlet Hastanemizin de bildiğimiz kadarıyla 4000 civarında yıllık kan ihtiyacı olduğundan dolayı Ereğli olarak biz ne kadar duyarlı olursak kan ihtiyaçlarını daha çok ihtiyaç sahiplerine iletebiliriz. İşte kurumların talebi üzerine kurumlara gidiyor, işte sanayiye gidip işte ADS'nin önünde belli bir yerlerde Kızılay'ımız işte stand açarak kan alma işlemi yapmaktadır. Ereğli olarak dediğim gibi ya çok büyük bir yoğunluk var buna. Ya bu da bizleri mutlu ediyor. Ereğli halkına tekrar buradan biz iletmek istiyoruz. Salı günleri Ereğli Millet Kıraathanesi'nde saat sabah 10, akşam 5 üzeri olmak üzere kan verme işlemi yapılmaktadır.
Evet, teşekkür ediyoruz. Aslında gerçekten de güzel bir gelişme. Hani Konya ilçeleri arasında en çok kan veren ilçenin Ereğli olması gururlandırıyor. Hakikaten Ereğli vatandaşlar bu konuda ellerinden geleni yapıyorlar. Kan vermek isteyenler her salı günü eskiden Kervansaray olan Millet Kıraathanesi'ne gidebilirler. Efendim devam ediyoruz. Neredeyse her gün Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu noktada Büyükşehir Belediyesi ile Selçuk Üniversitesi arasında bir protokol imzalandı ve itfaiyecilikle ilgili, itfaiyecilik bölümü okuyan öğrencilerle ilgili aslında öğrencileri yakından ilgilendiren güzel bir haber. Konu hakkındaki detaylı bilgiyi Belediye Başkanı, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay verdi. Haberimize geçeceğiz ama kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Bültenimizin hemen ardından saatler 19.30'u gösterdiğinde Bülent Kılınç'ın hazırlayıp sunmuş olduğu spor saatini canlı olarak izleme imkanınız var diyelim ve Büyükşehir Belediyesi'nin haberiyle devam edelim. Konya Büyükşehir Belediyesi ile Selçuk Üniversitesi arasında itfaiyecilik öğrencilerinin eğitimi konusunda işbirliği protokolü imzalandı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay konu hakkında şunları söyledi.
Öncelikle protokolümüzün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Selçuk Üniversitesi ile hocamın ifade ettiği gibi yeni bir protokol imzalıyoruz. Birçok işte birlikte çalışıyoruz. Konya'mızın en köklü üniversitesiyle. Çok da hem şehrimize hem belediyemize çok büyük katkıları var. Hocamın nezdinde tüm akademik kadroya ve çalışanlara ben teşekkür ediyorum. Konya'mıza verdikleri katkıdan ve belediyemize işbirliğinden dolayı. Bugün itfaiye Konusunda ciddi bir protokol imzalıyoruz. Konya İtfaiyesi Türkiye'nin en güçlü itfaiyelerinden birisi. Ayrıca Sancak İtfaiye Merkezimizdeki eğitim alanımız da Türkiye'de bu konuda ilk ve en büyük eğitim merkezi. Ayrıca Sancak İtfaiye Merkezimiz de Türkiye'de bu konuda ilk ve en büyük eğitim merkezi. Yurt içinden ve yurt dışından da ciddi eğitimler yapıyoruz. Bu protokolle birlikte İtfaiyecilik Meslek Yüksekokulu'nda okuyan öğrencilerimiz hem Sancak İtfaiye Merkezimizde hem de gerekli ekip ve ekipmanla birlikte eğitimlerini tamamlayacaklar. Stajlarını itfaiye merkezimizde gerçekleşecekler ve tüm Türkiye'de inşallah önemli hizmetlerde bulunacaklar. En son biz de itfaiyemizi güçlendirmek için ciddi bir alım gerçekleştirdik. Genç itfaiyecilerimizle itfaiye ekibimizi takviye ettik ve bunların tamamını da İtfaiyecilik Meslek Yüksekokulu'ndan aldık. Onun için değerli hocalarımıza da böyle kıymetli öğrenciler yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi ve Selçuk Üniversitesi arasındaki bu protokolün şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Değerli izleyenler, her salı günü 19.30'da spor saati Bülent Kılınç hazırlayıp sunuyor. Çarşamba günleri bendeniz Özcan Saraç ve gazeteci Umut Yaygır ile Siyaset Arenası. Perşembe günleri emekli İmam Hatip Hasan Çınar ile Gönülden Gönüle. Pazartesi günleri uzman doktor, çocuk doktoru Zafer Yılmaz Ertürk ile çocuk sağlığı programlarında canlı olarak izleyebilme imkanınız var. Şimdi bültenimizden hemen sonra 19.30'da spor saati ile Bülent Kılınç ve konuğu karşınızda olacak. Ereğli Spor'da neler oluyor ya da spordaki son durumu konuyla birlikte sizlerle paylaşacak. Değerli izleyenler, şimdi dolar ve euroda yine altın fiyatlarında son durum nedir? Türktaş Kuyumculuk sponsorluğu altında bir de para piyasasına bir göz atalım.
Konya Ereğli'de kuyumculuk sektöründe lider firma olan Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, 42 yıllık tecrübesiyle müşterilerine hizmet vermektedir. Alanında uzman ve profesyonel satış ekibiyle ziynet ve takı alışverişinizi güvenle yapabilirsiniz. Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, Ereğli Haber Merkezi ekonomi haberlerini sunar.
Dolar bugün alış 9.51, satış ise 9.54. Euro alış 11.01, satış ise 11.06.
24 ayar altın satış 543, 22 ayar altın alış 493, satış 525, Cumhuriyet alış 3480, satış 3600, yarım alış 1740, satış 1800, çeyrek altın alış 870, satış ise 900 TL.
Konya Ereğli'de kuyumculuk sektöründe lider firma olan Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, 42 yıllık tecrübesiyle müşterilerine hizmet vermektedir. Alanında uzman ve profesyonel satış ekibiyle ziynet ve takı alışverişinizi güvenle yapabilirsiniz. Türktaş Altın, Mücevherat ve Saat, Ereğli Haber Merkezi ekonomi haberlerini sundu.
Değerli izleyenler, bundan böyle ana haber bültenimizde para piyasasından sonra hava durumunda Ereğli'yi işte etrafımızda bulunan il ve ilçelerden hava sıcaklıklarını da günlük olarak ana haber bültenimizde ekranlarınıza taşıyacağımızı belirtelim. Bizlere WhatsApp ihbar hattımızdan ulaşabilirsiniz. Şu an ekranınızın alt panelinden de WhatsApp ihbar hattı numaralarımızı görebiliyorsunuz. 19.30'da spor saatiyle Bülent Kılınç ve konu karşınızda olacak. Bültenimizin bu akşamlıkta sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.
Bırakmak istiyorum da kahveyi sigarası içemiyorum.
Bir kere bıraktım, 3 kilo aldım.
20 kilo verdim. Ya benim içtiğim çok hafif.
Bu yaşadığımız çok ağır.
Abi bir gün bırakırım ya. Daha çok vakit var.
Maalesef çok geç.
Hayatı bırakma. Bırakabilirsin.org.